Evet arkadaşlar. Bu kaç? Şimdi söyleyin bakayım.
2.
Aferin size.
Sefer, ben kendimi çok iyi zinde hissediyorum lan. Arada bunu yapalım.
Ya nasılmış Kuzey Efendi? Benim tokadımı bir yiyen pişman, bir de yemeyen pişman.
Aman iyi iyi. Daha sonra birbirinizi tokatlarsınız ha. Şimdi son aşamaya geçiyoruz. Hazır mısın?
<laughs> Artık beni kesseler acımaz. Yani mesela birkaç aşamayı böyle combo yapabiliriz. Böyle öküzün üstüne bineyim ben. Bir elimle babanın burnundan kıl alayım. Öbür elimle arı kovanına çomak sokayım. Ondan sonra Sefer böyle karşıdan gelsin, laps laps tokatlasın beni.
Ben durum tekrarı yapacak kadar fikirsiz bir kadın mıyım? 5. aşama hepsinden farklı olacak. Çok önemli ve çok gerekli bir aşama.
Buyursunlar.
Şule'den boşanacaksın.
Bu ne şimdi? Ben zaten Şule'den boşanmaya çalışıyorum. Hatta sözleşmeyi yırtıp atmasaydın belki de şimdiye bekar bir erkektim.
Orası beni ilgilendirmez. Yıldırım hızıyla boşanacaksın Şule'den.
Yahu bu bir süreç. Ben zaten boşanma işlemlerini hızlandırmaya çalışıyorum ama sen taş koyuyorsun.
Ben diyeceğimi dedim. Boşanana kadar beni unut.
Allah Allah, sen var ya büyük yalancısın ha. Sen bana dedin ki sen bu aşamaları geçersen ben senin teklifine evet diyeceğim demedin mi?
Yine aynı şey diyeyim işte. Sen bu aşamayı geç, ben sana evet diyeceğim.
Oyuncak ettin beni be.
Sen de bakalım ba. Şule'den boşanabilecek misin, boşanamayacak mısın?
Evet.
Ya Kuzey! Oğlum gelsene, o kadar boşuna mı tokat yedik yani? Gel şuraya. Ya rüyamda Rocky'yi gördüm.
Tamam. Sakin. Sakin. Evet. Alo, Şule. Hiç lafı uzatmadan konuya giriyorum. O boşanma sözleşmesinin yenisini hazırlıyorsun ve acilen boşanıyoruz.
Sağ ol canım, çok iyiyim. Sen nasılsın?
Şule, biz buraları çoktan geçtik. Sadece bir imza kaldı. O imzayı atacaksın, sonra sen sağ, ben selamet.
Islak imza o kadar kolay ortadan kalkmaz canım. Onu başta atmadan önce düşünecektin.
Şule. Bak sükunetimi koruyorum. İnsan gibi rica ediyorum. Rica ediyorum. Lütfen o sözleşmeyi hazırlar mısın?
Hazırlayamam canım. Hazırlayan yerlerim ağrıyor.
Şule, bütün şartlarını kabul ediyorum. Yeter ki benden boşan.
Canım sen boşanmaya bu kadar heveslisin ama sevgilinin umrunda bile değil. Üzgünüm Kuzey.
Baştan o ayağınıza gelen teklifi kaçırmayacaktınız. O sözleşmeyi yırtmayacaktınız.
Tamam, sen bilirsin. Ben ne olursa olsun seninle uzlaşma yoluna gitmek istiyordum. Davayı zaten açtım. Duruşmada görüşürüz o zaman.
Tabii görüşürüz. Ama önce ben sana dava açacağım. Beni aldattın yani.
Ne diyorsun sen ya?
Diyorum ki sen benimle evliyken başka bir kadınla sevgili oldun. Kadınlık gururumu incittin. O yüzden bana hesabını vereceksin. Bakalım bu sefer mahkeme celbi geldiği zaman sevgili yeni sevgilin ne yapacak? Gene gururla yırtıp atabilecek mi acaba o kağıdı da?
Bana bak, eğer böyle bir şey yaparsan...
Ne yaparsın?
Sen beni çok iyi tanıyorsun. Seni pişman ederim. Anladın mı? Sen çirkinleşirsen ben daha da çirkinleşirim. Çocuklarını göstermem sana.
Güldürme beni Kuzey. Hiçbir şey yapamazsın. Çocuklarımız reşit artık.
Beni çok iyi tanıyorsun. Eğer ben de Kuzey'sem seni pişman ederim, anladın mı? Seni pişman ederim. Bu nasıl bir sınav lan? Bu nasıl bir sınav? Delirtecek misiniz lan beni? Ha? Diğer sınavım da geldi işte. 2 dakika bekleyemedi. Tamam Kuzey. Tamam, sakin ol. Şule'yle gayet güzel konuştun, tamam. Ne işin var lan senin burada?
Hemen mevzuya giriyorum. Seni bir dakika içinde Şule belasından anında kurtarabilirim.
Bir dakika içinde ağzını burnunu kırabilirim. Yürü git lan buradan.
Söyleyeceklerim bitmeden hiçbir yere gitmiyorum Kuzey. İstersen bu sırada ağzımla burnunun yerini değiştirebilirsin.
10 saniyen var.
Elimde Şule'nin geçirdiği son 3 senenin belgeleri var. Kiminle ne yaptı, nereye gitti, nerede kaldı, telefon konuşmaları, yazışmalar, uçak biletleri, otel kayıtları. Yani Şule'nin seni aldattığını ispatlayacak tüm deliller elimde.
Sadede gel Çetin. Sen bu delilleri bana vereceksin. Sonra ne isteyeceksin? Bana bak, Feride'nin F'si ağzından çıkarsa o ağzına ne yapacağımı biliyorsun.
Hayır Kuzey dur, sinirlenme hemen. Feride'yi istemiyorum. Sadece aramıza girme yeter diyorum. Bırak kendi karar versin. Sen de Feride de bana ikinci bir şans verin istiyorum. Aramızdaki husumeti unutalım diyorum.
Şimdi sen bana delilleri vereceksin. Sonra kızıma da bir çiçek, bir hediyeler falan böyle abuk subuk işler. Ondan sonra her şeyi unutacağız, öyle mi?
Biliyorum kolay olmayacak ama yeter ki bana o şansı ver. Yeter ki Feride ile arama girme.
Girerim Çetin. Hem de öyle bir girerim ki bütün ordu gelse çıkaramaz. Şimdi sen al o belgelerini, kıvır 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 sakla.
Öfkeyle karar verme eski dostum. Elimdeki deliller çok güçlü. Bir dakika içinde dünyanın en özgür, en bekar adamı olabilirsin.
Hadi abi, yürü git lan buradan. Hadi.
Yeter lan. Yeter ulan yeter! Yeter! Yeter!
Asıl sınavın şimdi başlıyor Kuzey Efendi. Umarım geçersin.